Tarkan evlendi diye e, hafta içinde tabii benim de başıma olaylar geldi. Öncelikle annemden dolayı e, neden evde kaldığımla. Bir mizah mıydı bizim anlamadığımız? Hafta içi başıma neler geldi bir izleyelim, buyurun.
Oğlum kalk kalk, Tarkan evlenmiş. Kalksana ulan ibiş.
Anne ne oluyor ya?
Ne demek ne oluyor? Tarkan evlenmiş diyorum ya. Daha ne olacak? Tarkan'ın bile evlendiği şu dünyada sen kim oluyorsun da evlenmiyorsun lan? Hadsiz.
Anne niye vuruyorsun ya?
Bu tokadı sana daha önce atmam gerekiyordu. Zaten geç kaldığım için bu haldesin.
Ne varmış halimde?
Aa, yok bir şey yok. Bomboşsun, eziksin, ezik. Sen sapların sultanısın.
Ama anne kırıcı oluyorsun yani, söyleyeyim.
Bak oğlum, ben senin annenim. Hiç kötülüğünü ister miyim yavrum? Bak yavrum, kadınsız erkek, yularsız ata, semersiz eşeğe, postsuz ayıya, derisiz timsaha, tüysüz orangutana.
Anne yeter ya, oho.
Kaç yaşına geldin? Şimdi sivilceli ergenler gibi kaçıyor musun? Gel bakayım, gel buraya gel. Gel, gel, gel.
Tamam geldim. Ne oldu anne?
Tamam, şimdi git. Anneler gününde de yine elinde sapsap çiçeklerle gelme. Sonra o çiçeklerin sapını biliyorsun değil mi ne?
Günaydın.
Günaydın.
Beyaz Bey, dün akşam Tarkan evlenmiş. Haberiniz var değil mi?
Evet de ne olmuş yani?
Tarkan evlenmiş. Hani sen de yine sıkılma, utanma, ne bileyim bir mahcup olma yok yani. Maşallah, maşallah. Yine bütün pişkinliğinle kapının önüne çöpü koyuyorsun. El alemin apartman görevlilerine suratına bakamıyorum. Senin beyaz ne iş diyorlar. Ya senelerdir şu apartmandayım. Yani bırak evlenmeyi. Ya bir günah gecesi bile yaşamadın. Şu eve bir kara atmadın ya. Ya sen ne biçim insansın?
Tövbe yarabbim Murtaza Efendi, sen neler söylüyorsun ya?
Ne mürtezası lan? Mürteza'da isim mi kaldı? Neden öyle uyduruyorsun isim? Benim ismim Berkecan. Hiç bana öyle bön bön bakma. Ben kovulmayı dahi göze aldım. Şimdiye kadar bir umudum vardı. Hani belki evlenirsin diye ama ilk defa senin hayatın boyunca evlenemeyeceğini anladım.
Nereden anladın ya? Nasıl anladın ki?
Tarkan nasıl evlenmiş biliyor musun?
Nasıl?
Kulisine gelen kız fotoğraf çektirmek isteyen funuyla evlenmiş.
Neyle?
Funu funu.
Ee?
Neyse lan? Senin funun mu var ki sen evlenirsin? Fansuz, funsuz, fişiksiz herif. Ben Ali Ağaoğlu'nun ortancı dairelerinden birine gidip görevli olacağım. Seninle mi uğraşırım lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.